ABD Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'daki Rusya-Ukrayna görüşmelerine ara verildiği esnada Rusya lideri Vladimir Putin'i aradı. Yaklaşık 40 dakika süren görüşme sonrası Trump, Putin'le Zelenski'nin bir araya gelmesi için hazırlıkların başladığını söyledi. Görüşmenin 2 hafta içerisinde yapılması bekleniyor.
Rusya-Ukrayna savaşının seyrini değiştirebilecek tarihi zirve geride kaldı. ABD Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da hem Ukrayna lideri Zelenski hem de Avrupalı liderlerle gerçekleştirdiği görüşmelere ara verildiği esnada Rusya Devlet Başkanı Putin'i aradı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Trump, Putin'le Zelenski'yi bir araya getirecek toplantı için hazırlıklara başladığını vurguladı. Trump, Putin ve Zelenski'nin görüşeceği toplantı yerinin henüz belli olmadığını belirtti. İki liderin görüşmesi sonrası benim de katılacağım üçlü bir toplantı yapacağız, dedi. Bu adımın savaşı sona erdirebilmek adına çok önemli olduğuna işaret etti. Başkan Yardımcısı Vance, Dışişleri Bakanı Marco Rubio ve özel temsilci Steve Witkoff'un bu görüşmenin ayarlanması konusunda çalışmaya başladığını söyledi. Trump-Putin görüşmesine ilişkin Kremlin'den de açıklama geldi. Kremlin Dış Politika Danışmanı Yuri Ushakov, görüşmenin yaklaşık 40 dakika sürdüğünü belirtti. Trump'ın Beyaz Saray'da tamamlanan görüşmeler hakkında Putin'e bilgi verdiğini söyledi. Her iki lider doğrudan Rusya ve Ukrayna müzakere heyeti temsilcilerinin seviyesinin yükseltilmesi fikrini müzakere ettiler, dedi. Görüşmenin samimi ve oldukça yapıcı bir şekilde gerçekleştiğini kaydetti. Almanya Başbakanı Friedrich Merz ise Putin ve Zelenski'nin bir araya geleceği zirve için tarih verdi. Görüşmenin 2 hafta içinde yapılacağını söyledi. Merz, Rusya'ya baskı uygulamalıyız. Sonraki görüşmelere geçmeden önce ateşkes sağlanmalıdır ifadelerini kullandı.
Eines sehr klar und sehr deutlich.
Öte yandan Ukrayna lideri Zelenski, Putin'le ikili müzakereye hazır olduğunu açıkladı. Sancılı sorunların çözümünde liderlik düzeyinin önemini vurgulayarak Putin'le doğrudan görüşmelerde toprak meselelerinin gündemde olacağını kaydetti.